İstanbul Silivri'de yetmiş dokuz yaşında bir baba mal paylaşımı tartışması nedeniyle kızı ve damadıyla karşı karşıya geldi. Kendisinden mal kaçırıldığını iddia eden kız evlat eşiyle birlikte babasının kapısına dayandı efendim. Ertesi gün ise kızı ve damadı ile iki oğlu kavgaya tutuştu. Çocukları karşı karşıya gelen baba kızına isyan ediyor. Darp yüzünden hapiste olan oğlunun suçsuz olduğunu savunuyor. Onur Aksoy'un özel haberi.
Rıfat buraya gel. Adam sen çık şuraya. Gel lan.
Baba sen gelme.
Bak.
Kapıya dayanma, tehdit, hakaret, tüm bunları yapansa kızı ve damadıydı.
Seni kevgire çevireceğim.
Yakacağız, yıkacağız. Bak evlata bak evlata. Ne yakıp yıkacaksın ya? Aile faciası. Bu aile faciası.
yetmiş dokuz yaşında evli üç çocuk babası Rıfat Hof için kötü günler üç ay önce başladı. kırk dört yaşındaki kızı Leyhan Aydın'la mal varlığı tartışması yaşadı. İddiasına göre kızı kendi üzerine olan dükkanı abisine devretmiş, sonra geri isteyince ailesinden red cevabı almıştı.
Kumar bağımlılığı vardı. O dükkanı vardı üstüne. Onu da korktu kumara verecek diye abisinin üstüne verdi.
Bu sebeple Leyhan Aydın kocasıyla birlikte hakkımızı istiyoruz diyerek gece vakti evinin önüne geldi, ortalık karıştı.
Komşulara sesleniyorum ya. Buradaki domuzlardan daha domuz var mı ya?
Bu kadar terbiyesiz olmaz insan.
Sen gel gel. Seni var ya asma tavan asmazsa.
Hele şuna bak, gelmiş oğlanları öldürmeye.
Rıfat ve Ayşe Hof çifti o gece büyük şok yaşadı. Evlerinin önündeki bağırış çağrışlardan dolayı korkuyu derinden hissettiler.
Gelmiş kızın peşine.
Bir saniye. Evet Ayşe, evet. Ağzına düşüyor, konuşamıyor. Evet Ayşe, para için düşmüşüm kızının peşine.
Oğlan burada tak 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 arabaya vuruyor. Öldürecekse gelsin öldürsün.
Komşular balkona çıktı, tansiyon daha da yükseldi.
Şu kadının çenesini ya kocası kapatsın ya da biri kapatsın. Çeneni kapat. Defol lan. Gel, gel.
Bütün mal sana kalsın.
Adamsan bak al bunu baba ekmek gel.
Sen kimsin ya?
Gel. Erkek sen gel.
Olayın ertesi günü taraflar yeniden karşı karşıya geldi. Bu kez Rıfat Hof'un diğer iki oğlu da oradaydı. Birinin elinde sopa vardı. Damadı oğulları tarafından darp edilince oğullarından biri tutuklandı. Rıfat Hof tutuklanan oğlunun kavgaya karışmadığını, haksız yere içeride yattığını söyledi.
Suçsuz yere hapiste. Hiçbir gram suçu yok. İyi değilim. Huzursuzum.
Rıfat Hof'un suçladığı kızı ve damadı iddiaları reddetti. Babasından şikayetçi olduğunu belirtti.
Malımı çalıp bizi öldürmeye azmettiren Rıfat Hof'un maalesef kızıyım. Azmettirici Rıfat'ı cezaevine attırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Çaldıkları malı da geri almak için dolandırıcı diye şikayetçi oldum. Tapu iptal davası açılacak. Vasi olarak da malı çalmaya çalışan oğullarıdır. Benim kocam değil, hırsız Hoflardır.